Ekmek kutusu, altmış beş lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, toplam bin yüz doksan dokuz lira. Kek kalıbı kek kapsülü, yetmiş beş lira. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış lira. Sufle ve fırın kabı, on iki santim boyutunda, tanesi on beş lira. Ocak üstü döküm tost makinesi, iki yüz lira fiyatı. Yaprak desenli perde aksesuarı, seksen beş lira fiyatı. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam yüz on lira. Karaca markasına ait tost makinesi, iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira fiyatı. Siyah tel sandalye, iki yüz elli lira. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, üç yüz elli lira fiyatı. Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz kırk lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, yüz altmış lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam yüz yirmi beş lira fiyatı. Dikdörtgen ızgara tavası, yirmi altıya otuz iki santim boyutunda, iki yüz otuz lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, doksan beş lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi yirmi beş lira. Altılı saklama kabı seti, toplam kırk lira. Altılı sedef havlu seti, toplam yüz kırk beş lira. Altı parça kristal kavanoz seti, toplam yüz on lira. Dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam yüz on lira. Üçlü el havlusu seti, yetmiş lira. sekiz parça pasta servis takımı, toplam yüz yirmi beş lira. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, iki yüz altmış lira. Yıkanabilir ve kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas seti, seksen beş lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, iki yüz altmış lira.
Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. altı adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam yüz lira. Demir döküm ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam yüz on lira. Nako saten en örgü ipliği, yirmi bir lira. on iki parça kahve fincan takımı, toplam yüz seksen lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, kırk beş lira. Karaca ahşap tepsi, otuz altı santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. Altılı porselen kahve fincan seti, yüz on lira fiyatı. yedi parça porselen baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Lira. Fincan ve kupa bardak askılı, yetmiş beş lira. iki yüz adet renkli muffin kek kalıpları, elli lira. Kalın kışlık battaniye, yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçülerinde, iki yüz on beş lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, dört yüz lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz elli lira. altı adet saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Yıkanabilir ikili banyo halısı, yetmiş beş lira fiyatı. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, altmış beş lira. Üstü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam yüz on lira. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. Cepli çok amaçlı çanta, yirmi lira. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, iki yüz lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönebilen ve altı bölmeli saklama kabı, iki yüz doksan lira fiyatı. on iki parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam yüz otuz lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, yüz yirmi lira fiyatı. Fitilli çift kişilik yorgan, dört yüz lira. Katlı basamak, elli lira fiyatı. Altılı saklama kabı seti, toplam kırk lira. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, seksen lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi otuz beş lira. Üçgen çukur tabak, on dokuz santim boyutunda, tanesi on iki lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, iki yüz lira fiyatı.
yedi parça granit tencere seti, toplam dört yüz doksan dokuz lira. Güral porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, yüz doksan lira fiyatı. Elektrikli katmer gözleme ve yufka sacı, iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira. Dekoratif tepsi, yirmi dört lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam dört yüz kırk lira fiyatı. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yüz doksan dokuz lira. Çelik makarna süzgeci, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz altmış lira fiyatı. on ikili erzak saklama kabı seti, iki yüz yetmiş beş lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. on sekiz parça su bardağı takımı seti, toplam iki yüz elli lira. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, yüz yirmi beş lira. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, altmış lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Kili banyo halısı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Desenli on sekiz parça meşrubat bardağı, yüz on lira. Doğal ahşap duvar saati, yirmi beş lira. Yıla kanaviçeli otantik perde, yüz çarpı yüz yetmiş santim ölçülerinde, otuz beş lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. Uzayabilen pratik çekmece içi kaşıklık, yüz lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, üç yüz seksen lira fiyatı. Şam şekerlik, doksan lira fiyatı. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, iki yüz on lira.